Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle bugün gelenleri inceleyip sonrasında paket açılımı gerçekleştirelim arkadaşlar. Bugün iki tane paketimiz var. Epic paket ve Chelsea paketi. Epic pakette Bergkamp bekleniyordu. Ama Veron'u getirdi Konami. Bergkamp'ı getirmedi. Veron var. Bir menajerle 105'e kadar da çıkmakta Veron. Ve Dortmund Epic'leri ilk defa oyuna geldi. Marco Reus, Kagawa. Oyunda daha önce Dortmund Epic'lerini hiç görmemiştik arkadaşlar. Dortmund takımı da yoktu ama son güncellemede, bu mini değil ondan önceki güncellemede oyunun bir yerine Dortmund'a ekledi Konami. Filtreleme bölümüne. Ve şimdi iki tane Epic futbolcu da geldi. Keşke diğer Alman takımlarıyla alakalı da Epic'ler ilerleyen dönemlerde gelse. Ha, Player of the Week'e falan oyuncu seçemiyor arkadaşlar. Onun için daha farklı anlaşmalar da gerekiyor. Ama Epic olarak bir başlangıç yaptı Konami. Etkinliklere baktığımızda klasik pazartesi etkinliklerimiz var. Ama kampanyadan dolayı bir de rastgele eFootball parası hediyesi de bunlar da var arkadaşlar. 50 eFootball parası, yanında rastgele eFootball parası. Yine yapay zeka etkinliğimizde hediyeler çok az, 500 eFootball puanı gibi ama yanında rastgele eFootball parası son kez veriliyor. Bu rastgele eFootball parası kampanyası da önümüzdeki perşembe günü bitecek arkadaşlar. Epiklerden önce diğer renkli kartların seviyelerine ve özelliklerine bakalım. Chelsea takımıyla başlayalım arkadaşlar. Nkunku menajerimiz 88 L Roman olsun. 88'e 89 oldu. Şimdi 89'luk sadece iki tane menajer var. Cruyff ve Solbakken. Ben 88'i aldım. Çoğu menajer 88'lik arkadaşlar. Şu an Nkunku'yu maksimum aldığımızda 98. Diyelim ki bir Amorim yaptık. Yine 98. Belki farklı basımda 99'u zorlayabilir. Top sürmeye çok basmış. Cruyff'da 89 aldık yine aynı şekilde. Özel basımda belki bir ihtimal 99 olabilir. Top kontrolü, pasları, duran topu, hız hızlanması 80'in üzerinde. Şut gücü de var. Zayıf olduğu taraflar kafa vuruşu, sıçrama, fiziksel temas Nkunku'da. Oyun tarzı yaratıcı oyun kurucu. Burada Fofana var, stoper futbolcusu. L Roman'la 97. Savunma özellikle 90'ın üzerinde. Hızı 80, boyu 1.90. Sıçrama 94, fiziksel temas 85, kafa vuruşu 83. Oyun tarzı oyun kurucuydu. Sağ bek James'e baktığımızda 97 seviye L Roman menajeriyle hızlı bir isim. Savunmada iyi olduğu taraflar var. Yüksekten pası 90, falsosu 85. Oyun tarzı hücumcu bek. Göbek futbolcusu Enzo Fernandez 99 seviye. Top kontrolü oraları iyi. Yanında paslar çok iyi. Savunmada iyi olduğu taraflar var. Hız hızlanmada 80-80. Göbek, Dos, ofansif orta sahada en yüksek haliyle oynayabilmekte. Kalecimize baktığımızda 96, boyu 1.97. Çok uzun. Farkındalığı yüksek, yakalama düşük. Sıçramaya çok ihtiyacı yok ama o da var arkadaşlar. 84 ama yakalaması düşüktü. Refleksi 90 diyebiliriz. Uzanma 86. Ofansif orta saha Palmer en yüksek seviyeli isim. 101'e kadar çıkıyor.
Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma oralar yüksek. Paslar var, bitiricilik var, ofansif farkındalığı da iyi. Duran top falsosu 81-85. Hız hızlanma da kötü değil, çok iyi de değil. 81-85. Zayıf olduğu taraflar fiziksel temas, sıçrama, kafa vuruşu. Diğer tarafları oldukça iyiydi. Santrafor Nicolas Jackson 100 seviye. Palmer'dan sonra paketteki en yüksek seviyeli isim. Ofansif farkındalığı 92, bitiriciliği 90, kafa vuruşu 80, hız hızlanma değeri yüksek, şut gücü 88, falsosu 74, sıçrama 75, fiziksel temas 80, boy 1.88, dengesi 77. Stoper futbolcumuza baktığımızda 99. Boy 1.87, oyun kurucu. Savunma özellikleri bu şekilde, sol bekte de kullanabiliyoruz. Tabii sağ bek çıkarsak sağ bekte de kullanılabilir. Dayanıklılığı düşük ama bekte kullanacaksak dayanıklılık düşük. Ortalarda çok kötü olur. Savunma basılır, belki defansif bek diye kullanılabilir. 99 seviyeli stoper futbolcusu. Epic paketteki renkli kartlara bakalım arkadaşlar. Partey, menajerimiz L. Roman, güçlendiricili bazı menajerlerde oyuncular bir seviye daha yükselebiliyor. Çoğuna L. Roman'la baktık. Defansif orta saha. Tam orta saha oyun tarzına sahip. İki yönlü oynayacak. Gidecek gelecek. Bakıldığı zaman savunma özellikleri oldukça iyi. Yanında pasları da var arkadaşlar. Hızı da 82. Hızlanma düşük. Şut gücü 95. Ağırlığı kaçtı? 77 kilo. Şimdi kalıplı fizikli biri Partey. Yani ağırlığı da öyle çok fazla yüksek değil. Güzel bir kart olmuş. Fofana'ya baktığımızda 98 L. Roman menajeriyle tam orta saha. İşte Partey ile kıyasladığımızda Partey'in daha iyi duruyordu özellikleri. Göbek futbolcumuz Palacios 99 tam orta saha. Paslar, top kontrolü, oraları iyi. Savunmada iyi olduğu taraflar var. Hız hızlanmada 80-83. Defansif orta saha Koopmeiners tam orta saha. Savunma iyi, paslar çok iyi. Hız hızlanma çok yüksek değil. Sağ kanat olarak gelen Muhammed Kudüs sağda birçok yerde de oynayabilmekte. Oyun tarzı gezici kanat. Hız hızlanma, şut gücü, top kontrolü, top sürme 90 ve üzerinde. Denge dayanıklılık 96-95. Alçaktan pas, bitirici gibi değerleri yüksek değil. Ofansif orta saha Vieira'ya baktığımızda 98 L. Roman menajeriyle top kontrol, top sürme, alçaktan pas değeri oldukça iyi. Hız hızlanma da 81-82. Bitiricilik oldukça düşük. Şut gücü 84. Burada göbek futbolcumuz var. Sar 99. Tam orta saha. Savunma 80 ve üzerinde. Paslar var. Top kontrolü de 80 üzerinde. Hızı da 82, hızlanma 77. Fiziksel temas yönünden çok güçlü değil adamımız. Boy 1.84. Birçok özelliği 80'in üzerindeydi. Sol kanat futbolcusu Fofana daha 19 yaşında. Lyon takımının sol kanatı. Boşluk kollayan oyuncu. Hızlı, top sürebiliyor. Yanında alçaktan pası da 82. Yüksekten pas düşük. Bitiricilik daha da düşük. Duran top falso değerleri de düşük. Hani iyi oynadığı müddetçe ileride daha yüksek seviyeli kartları gelecektir. Epiklere bakalım arkadaşlar.
Yeni oyuncular diyelim. Şimdi diğer epiklerin seviyeleri açıklanmadı. Oyuna bir anda 12 tane epik futbolcu eklendi. Bunlar üçer üçer gelecek. Şimdilik bugünkü gelen üçlüyü çıkardığımızda geriye 9 tane epik futbolcu kaldı. Veron'la başlayalım. Şöyle en üst seviye aldım ben. Göbek futbolcusu teknik bassak şu an 104. Koeman menajeri ile 105 oluyor. Tek onda oluyor galiba arkadaşlar. Sol bekine de bakarız ama 89'luğa. Mesela diğerlerinde 104. Koeman menajeriyle 105. Tam orta saha tarzına sahip. Savunması güzel. Boyu kaçtı? 1.82. 25 yaşındaki hali. Paslar muhteşem. Hatta oradan biraz düşürülüp başka yere de verilebilir. Top kontrol, top sürme o değerler de güzel. Hız hızlanma 85-83. Şut gücü 92. Orta sahada her yerde oynayabiliyor. Pozisyon antrenöre gerek bile yok arkadaşlar o derecede. Zayıf olduğu taraflar fiziksel temas hiç basmamış. Hiç basım yapılmadığı şekliyle fiziksel temas 79, sıçrama 74, kafa vuruşu 73. Oyun şeklimize göre değişiklik yapabiliriz. Belki daha hızlı futbolcular seviyorsak hızını arttırabiliriz diyeceğim. 8 basmış. Anca pas vermeden <laughs> alabiliriz arkadaşlar. Hani şuradan birazcık aldığımızı düşünürsek 8'e filan. Eğer fiziksel temas basmayacaksak dedik gibi ya biraz daha hızlı olsun. Hatta kıvraklığı arttıralım. 6 tane kaldı. Alt vücut gücüne bassak. Adamımız 104 oluyor. Çok fazla fark etmedi aslında. Kendi oyun şeklimize göre de değişiklik yapabiliriz. Hiç fiziksel temas, otomatik basım adamımıza basmamış. Kagawa ofansif orta saha olarak geldi. 104'e kadar çıkıyor arkadaşlar Kagawa. Teknik var kendisinde. Golcü içgüdüsü basalım. 105'i gördürebiliyor muyduk? Yok, olmadı. Inzaghi ile bakalım. Olmadı. Şöyle bir teknik yine bassak. L. Roman menajeriyle 103. Fark L. Roman'la acaba adamımız hani 104 olur mu diye de baktım. Şu başka bir şeyler deneyelim. Şu an 104 olmadı. Tekrardan tekniğe alsak biz. Tekniği vardı. Bir teknik de biz verdik. Mesela bir Xabi Alonso tek güçlendirici menajerde 103 seviye. İki güçlendirici menajerlerde 104'e çıkmakta. Inzaghi'de kalsın arkadaşlar. Inzaghi'deki haline bakacak olursak. Boşluk kollayan oyuncu. Rakip ceza sahasına sıklıkla koşular yapacak. Hızı 84, hızlanma 94. Hıza ne kadar basmış? Alt vücut gücü 6. Orası arttırılabilir. Top sürme değeri oldukça çok iyi. Oralardan birazcık alabiliriz. Mesela şuradan iki tane alsak. Alt vücut gücünü arttırsak. 8 yaptım. Bitiriciliği 83. Eğer şut çekiyorsak belki orada tarafa da birazcık arttırma yapabiliriz. Yine 104 seviye. Birçok özelliği yüksek seviyede. Keşke biraz daha hızlı olsaydı. Mesela 90-94'lerde bile olsaydı. Hani biz kendi elimizle anca biraz. Bir de genç hali.
Biraz daha iyi kart olabilirdi Kagawa'nın kartı. Marco Reus'a baktığımızda ilk defa geliyor epic kartı olarak. 103 seviye. Sol kanat. Teknik bastık 104. L Roman'la 103 oldu arkadaşlar. Xabi Alonso'yu mesela alsak tek güçlendirici menajer 104 oldu. Inzaghi 104. Bir golcü içgüdüsü denesek sol kanat geldi. Bir merak ettim, deneyeyim dedim ama 105 olmadı. Teknikte kalsın kendisi. Hatta biz Xabi Alonso'da bakalım arkadaşlar. Tek güçlendirici menajerde. Hızı 93, hızlanma 89, şut gücü 92. Sol tarafta top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma o değerleri yüksek. Yanında pasları da çok iyi. Özellikle de alçaktan pası. Bitiriciliği de 83. Ofansif farkında da 88, ceza sahasında da güzel koşular yapacak. Duran top falsosu 80-84. Zayıf olduğu nokta kafa vuruşu. Hani tersten bir orta yaptık. O da arka taraftan geldi, kafa vuracak diyelim. O noktalarda sıkıntı. Oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu. Ofansif orta sahada oynar. Sol kanatta, sol açıkta tabii pozisyon antrenörleriyle daha farklı yerlerde de oynatabiliriz. İlk epic kartı Marco Reus'un bu şekilde oldu. Şimdi bu tarz ilk epiklerin kartı belki çok iyi olmayabiliyor ama zamanla Konami daha da iyi kartlar getirebiliyor. Marco Reus'un ileride çok daha iyi kartını, yani bundan belki çok daha iyi olmasa biraz daha iyi bir kartını getirebilir arkadaşlar. Sizler de yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdi bir oyuna geçelim. Bir şansımızı deneyelim. Reklam izleyerek ödüller alma geldi arkadaşlar ama ben renkli kart bile çıkaramadım hala. Birçok hesapta da denemeler yaptım. Hiçbir hesabıma renkli kart bile vermedi henüz. Yani reklam izleyerek ödüller veriyor ama çok zor veriyor. Hani diğer tarafta yine eFootball parası verdiği oldu. Öğeler de veriyor. 1000 GP de veriyor. Ama buradan Epic'i geçtim, renkli kartı bile vermedi. Yorumlarda da çok az sayıda arkadaşımız Epic çıkardığını yazmıştı ki istatistiklerde de çok düşürmüş Konami Epic çıkarma istatistiğini. Buradan tek atar mıyız? Kapışma serimizdeki taktiği deneyelim arkadaşlar. Orta taraftaki futbolcuya iki defa tıklıyoruz. Marco Reus. 900 iptal et. Şimdi basacağız. Tekle başlar mıyız? Haydi Konami. Çok inanmıştım hani vereceğine. Ters köşe yapar mı Konami? Acaba Epic'e döner mi? 10 tane standart kart gelişi. Evet, 10 tane standart kart. Hani renkli kart dahi vermedi. Ansu Fati çıkışı neydi ama çok büyük beklentiler vardı Ansu Fati'den. Çok sakatlıklar da yaşadı. Yani çok fazla maç kaçırıyor kendisi. Şimdi bir 100'e basalım arkadaşlar. Sonra 900'e basalım. Bir de 100'e çıkarıyoruz mu? Yok, olmadı. Kapışmadaki gibi yaptık. Önce 900 sonra 100 olmadı. İnşallah kapışmada gelir tabii ki her iki hesaba da. İkinci 900'den umutluyum. Belki Konami bunu da verebilir. Hani Epic değil renkli kart da verebilir. Keşke Epic verse.
Haydi Konami. Geçen ilk dörtlüde 10 açtığımızda 10-10-10 ilk 40 futbolcuda renkli kart dahi vermemişti arkadaşlar. Aklıma o geldi. Sanki o duruma doğru gidiyoruz. 21 tane oyuncu çıkardık. Renkli kart dahi yok. 21'de 0. 5 yıldızlı dahi vermedi. Artık şu açılımda epic gelir mi? Son 900'ümüz 1300 eFootball paramız var. Hadi be Konami. Ve geliyor. Artık bunu da vermese durum çok kötüydü arkadaşlar. Bari Marco Reus gelse. Dortmund formasını görsek, evet. İlk defa Epic ekranında Dortmund'u görüyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey daha önce olmamıştı. Kagawa. Dortmund forması bu şekilde gözüküyor. Herhangi bir logo falan yok formada. Dümdüz. İleride daha çok Dortmund'dan ama epikler gelebilir belki de. Kagawa yanında bir iki de renkli alsa yok. Sadece kendi geldi. Onu da zor çıkardık arkadaşlar. Kaç para harcadık? 2800 eFootball parası harcadık. Renkli kart dahi vermedi. Ve ilk gelen epic futbolcu oldu. İnşallah açılım yapacak arkadaşlarımız daha güzel açılımlar yaparlar. Yapan arkadaşlarımız da varsa oyuncu geldi mi istedikleri oyuncu ya da kimler geldi yorumlarını bizlerle paylaşabilir. Oyuncularla alakalı da yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bitirmeden önce arkadaşlar Konami'nin bir bilgilendirme mesajı vardı. Onu da göstermek istiyorum. Canlı güncelleme bildirimi dedi Konami. Konami çalışanları tatilde olduğu için dünkü videomuzda da değinmiştim. Birçok şeyi önceden hazırlıyorlar, sonra getiriyorlar. Tatilde olduklarından dolayı oyunda form durumunu güncellemeyeceklermiş. Şu anki form durumu devam ediyor. Eskiden böyle olduğunda yeni Player of the Week paketi getirmiyorlardı. Bazen getirdikleri de oluyor. Bakalım perşembe günü yeni Player of the Week paketi de gelecek mi? Ama form durumları aynen şu şekilde kalacak arkadaşlar. Geçen perşembe olduğu gibi devam ediyor. Bunun da sebebi Konami çalışanları tatilde. Ondan dolayı bazı şeyleri oyun içerisinde yapmıyorlar. Hatta onlara mail atarsak pek geri dönüş yapmayacaklarından da bahsetmişlerdi. Sizler de tüm bunlarla alakalı yoruma görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.